Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Ahmet Ustam kolay gelsin.
Allah razı olsun başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kıymetli kardeşim, sıhhatler olsun.
Sağ ol, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi Allah'a şükür siz.
Allah'a çok şükür bizlerdeyiz.
Tebrik ediyorum başkanım.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, inşallah Akseki'ye planlarımıza, programlarımıza, projelerimize geliyoruz.
İnşallah. Rabbim hayırlara vesile eylesin.
Evet. Amin inşallah. Akseki'de bir değişim, bir dönüşüm şart. İnşallah Akseki'nin halkımızın gülmesi için bütün sorunları, problemleri, çözümleri odaklandık. İnşallah Allah utandırmaz. Hakikaten halkımız bilinçli, çok beklentiler var. Evet, kıymetli kardeşim, sizlerle de tanışmış olduk, görüşmüş olduk.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.